Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu video başlıkta da gördüğünüz gibi deneme çözümleri ve denemeler hakkında olacak. Bildiğiniz gibi Y K S sınavı gün be gün yaklaşıyor ve eminim sizin stresiniz de yavaş yavaş artıyordur. Ama şu an stresinizi arttırmaya gerek yok arkadaşlar. Düzenli çalışmaya devam ederseniz yapamayacağınız hiçbir şey yok. Güvenin bana. Denemeler hakkında konuşacağım bu videoda. Denemeler hakkında söyleyeceğim ilk şey, ilk tavsiyem size denemeleri normalde sınavda ne zaman çözeceksiniz saat bakımından o saat çözmeniz. Mesela atıyorum T Y T sınavını gidip akşam beşte başlamayın. Eğer bir tane sınav çözecekseniz mesela günde onu sabah çözün arkadaşlar. En azından tam o saat tutturamıyor bile olsanız yakın bir saatte çözün. Çünkü sınavda da o saatte gireceksiniz ve o saate alışkanlığınız oluşmalı önceden. Bu çok önemli arkadaşlar. Hem T Y T hem A Y T için geçerli. Ama şöyle bir şey var. Son aya girince günde bir A Y T bir T Y T çözebilirsiniz. Ben çözüyordum. O zamanlarda hani bir tanesini akşam çözmek gerekiyor. Yani öğleden sonra çözmek gerekiyor. Bu normal. Ama o zamana kadar T Y T ve A Y T sınavlarını sabahtan çözerseniz olması gereken saatte faydasını sınavda da görürsünüz. İleride yaptığınız denemelerde de görürsünüz arkadaşlar. Bu çok önemli. Denemeleri çözerken bir oturuşta bitirmeniz lazım. Bu da önemli. Bu ikinci önemli şey. T Y T'yi mesela yarısını şimdi yapayım, yarısını sonra yapayım yok arkadaşlar. Bir kere başlayınca hepsini bitireceksiniz. Çok önemli bir şey olmazsa, evde yangın çıkmazsa, çok acil bir işiniz çıkmazsa bir oturuşta bitirmeniz lazım. Aksi takdirde verimini daha düşük alırsınız ve olması gerektiği gibi yapmamış olursunuz sınavı. Çünkü sınavı bir oturuşta bitirdiğinizde en sonlara yaklaştıkça yoruluyorsunuz arkadaşlar. Ve arada mola verirseniz sınavda yaşayacağınızda farklı bir deneme tecrübesi geçirmiş olursunuz ki denemenin amacı da bu değil arkadaşlar. O yüzden bir oturuşta bitirmeniz ve sınavda nasıl çözecekseniz denemenizi de o şekilde çözmeniz lazım. Ve şu da çok önemli. Şimdiden sınavda hangi sıralamayla soruları çözeceğinizi, hangi dersleri hangi sırada çözeceğinizi kararlaştırmanız, kararlaştırmanız ya da kararlaştırmış olmanız lazım. Çünkü bildiğiniz gibi sınav yaklaşıyor ve artık kendinize en uygun yöntem bulup o yöntem üzerine daha fazla tecrübe kazanmanız, o yöntemle daha fazla deneme çözmeniz lazım ki size daha iyi otursun ve sınavda da daha yüksek netler yapabilir, yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu gerçekten önemli. Şimdi şunu söyleyeyim. Şu an bildiğiniz gibi hani <laughs> A Y T sınavı üç saat ve birçoğunuz belki de üç saatten kısa bir sürede bitiriyor sınavı. Bütün deneme A Y T deneme sınavlarında üç saat oturmak zorunda değilsiniz şu an. Şu an bütün A Y T deneme sınavlarında üç saat, mesela iki, iki saat çözüyorsanız ve iki saatte aynı zamanda kontrolünüzü de yapıyorsanız ki kontrol yapmanız, bütün sorularınızı kontrol etmeniz çok önemli arkadaşlar. iki saatte bunları sığdırabiliyorsanız mesela sınavı, A Y T sınavını şu an deneme olarak iki saatte çözüp o bir saatini mesela başka bir şey için, kontrol için ya da başka ders odaklı bir şey için harcayabilirsiniz. O bir saati başka bir ders odaklı şey için takas etmiş olursunuz A Y T sınavıyla. Ki dediğim gibi eğer yetiştirip üzerine kontrol edebiliyorsanız o bir saat size kazanç olur. Ama tabii ki sınav yaklaştığında üç saat oturup Tamamında sınava konsantre olmanız lazım. Çünkü sınavda da karşılaşacağınız durum bu. Bu denemeler zaten gerçek sınavın bir simülasyonu oluyor arkadaşlar. O yüzden siz bu simülasyonu ne kadar gerçek sınava yakın bir şekilde yaparsanız o kadar verim alırsınız. Bu dediğimi sakın unutmayın. Ve kontrol aşamasından bahsedeyim şu an denemeleri. Mesela denemenizde birkaç yanlışınız çıktı, kontrol ediyorsunuz. Tabii ki o yanlışlarınızı video çözümünden ve benzeri hocalarınızı sorarak öğrenebilirsiniz. Ama öğrendikten sonra sorulara bir daha bakın arkadaşlar. O soruda anlamadığınız bir şey kalmış mı? O soruyu tekrar sınavda karşınıza çıksa, başka bir denemede karşınıza çıksa yapabilecek misiniz artık o soruyu? Bu çok önemli. Eğer cevabınız hayırsa o soruya bir daha bakın. Eğer cevabınız evetse demek ki o sorudan size verilmesi gereken şeyi öğrenmişsiniz. Ve yanlış yapmadınız ama yine de emin olmadığınız bir soru varsa orada da emin olmadığınız yerleri araştırın. Hocalarınıza sorun. Bir şekilde öğrenin. Çünkü o emin olmadığınız yer sınavda karşınıza çıkarsa belki orada hani yanlışlıkla doğru yaptığınız bir soruyu sınavda bu sefer bilmediğiniz için yanlış yapabilirsiniz. Biraz karışık bir cümle oldu ama anladınız siz, yani emin olmadığınız bir şey varsa orada bilmediğiniz küçük bir bilgi varsa, hani soruyu etkilemiyor belki ama küçük bir bilgi var ve onu bilmiyorsunuz. Onu öğrenin arkadaşlar. Sorudaki her küçük şeyi öğrenmiş olun. Hani soruda bir soruyu çözdüğünüzde ondan artık öğrenem, öğrenmemiş olduğunuz bir şey kalmasın. O sorudan alacağınız bütün verimi alın. Bu gerçekten çok önemli. Ve A Y T'de deneme çözerken de arkadaşlar hani direkt A Y T deneme kaynağı almak zorunda değilsiniz. Mesela sayısal için matematik ayrı, fizik ayrı, kimya ayrı, biyoloji ayrı A Y T deneme kitapları satılıyor. Bu da bir öneri olabilir arkadaşlar. Ben zaten deneme kaynaklarını şimdi önermeyeceğim. Çünkü onu önceki videolarımdan bir tanesini önermiştim. Şuraya linkini falan koyarım. Eğer deneme kaynağı istiyorsanız önerilerim orada arkadaşlar. Tekrar açıklamayayım size, gerek yok yani tekrar bahsetmeye. Ve artık sınavı kurşun kalemle çözün. Uçlu kalem kullanmayın. Kurşun kalemle çözün. Başta hani sınava giriyormuş gibi açın kurşun kaleminizi. Silginiz de olsun sınava giriyormuş gibi. Ve sınava öyle girin arkadaşlar. Mesela şu da var. Ben üniversite sınavına girerken bize kalem veriyorlar ya iki tane. Arkasını da önünü de açıyordum. Bu da bir taktik aslında. Siz de deneme sınavlarına girerken de böyle yapabilirsiniz. Bu duruma kendinizi alıştırmış olursunuz. Ki faydasını da görürsünüz, emin olun. Sınavda ben zaten bunu daha önce yapmıştım diyeceksiniz. Hem daha iyi bir sonuç alacaksınız hem de daha az stresli gireceksiniz sınava. Çünkü sınav şu an olduğunuz denemelerden farklı bir şey değil arkadaşlar. O yüzden kendinize hiç stres yapmayın. Dediğim şeyleri uygularsanız eminim karşılığını sınavda ve sınava kadar olan süreçte göreceksiniz. Umarım hepiniz için bilgilendirici bir video olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.